Kuşunu göstereceğim. Moda sahilinde çok güzel bir yürüyüşümüz olacak. Sahilin sonuna yürüyeceğiz. Orada size tavus kuşunu göstereceğim. Başlayalım. Hop.
Ama oralardan dikkatli geç. Bence gel buradan yürü.
Yok.
Bak Moda iskelesi ne güzel görünüyor. Gel bakalım buradan.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet, bugün hava da çok güzel. Ama oralar biraz tehlikeli Alisa'cığım. Bu tarafa gel.
Ay anne bak.
Gel. Evet, oradan yürüyemezsin. Gel. Gel buradan gel.
Oy çok tatlı arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Çok güzel bir kedicik var.
Arkadaşlar ben bir kere şurada yavru kedi görmüştüm. Değil mi anne?
Evet. Mis gibi hava var Alisa bak.
Yes. Okay.
Alisa martıları gördün mü?
Ay pisi pisi var. Ama kaçıyor bak.
Aa, uçtu.
Otların arasına saklan.
Evet. Orası biraz ıslak ama bence basma.
Arkadaşlar kaçmıyor. Ay çok tatlı.
Evet.
Biz bir kere şurada sahilde oturmuştuk. Orada yavru kedi vardı, onu kucağıma aldım. Anne, arkadaşlar sahil kedi dolu.
Evet, burada çok kedi var. Güneşleniyorlar.
Güneşleniyorlar değil mi?
<laughs> Aynen. Ama oralardan düşersin. Gel bu tarafa.
Dikkatli yapıyorum anne.
Uzun.
Filmde gibi hissediyorum kendimi. Bu kayalardan hoplayıp zıplayınca. Kendimi filmde gibi hissediyorum.
Bak havanın güzel olduğunu fırsat bilenler hemen atmış kendini çimenlere.
Ne dedin anne?
Hava güzel diye kendini insanlar çimlere atmışlar. Dinleniyorlar.
Piknik yapıyorlar.
Evet.
Bu ne?
Ama böyle bu yol bitmez Alisa. Tavus kuşunu hemen görmemiz lazım. Bence gel buradan bir koşturarak gidelim.
Koşayım mı?
Evet. Yani çok çok hızlı koşma ki terleme ama.
Çok hızlı koşuyorum ben.
O kadar da değil ya. <laughs> Çok mutlu oldum bakıyorum.
Ay köpek var burada.
Evet. Gel parkın oradan gidelim.
Biz bu köpekleri görmüştük. Bunlar çok tehlikeli.
Evet.
Bunlar sağ sol belli olmaz. Onlar çok tehlikeli görünüyor. Değil mi?
Aslında bir şey yapmazlar ama yine de tedbirli olmak lazım.
Onlar sokak köpeği. Sağ solu belli olmaz.
Evet.
Martılar. Gel buraya.
Abim küçükken ne kuşlar yakalarmış ne kuşlar. Şimdi parka geldik. Anne şuraya bir tırmanayım gösterir misin?
Tabii ki.
O zaman hadi gidelim.
Evet, tırmanma şeridinde mi?
Evet, burada.
Hadi bakalım ama dikkat et lütfen.
Ay, tamam. Gitti.
Ne güzel bomboş. Erken saatte gelince. Hop, güzel atlayıştı.
Ne?
Güzel atlayıştı.
Arkadaşlar ben bugün okula gittim.
Evet, okul sonrası eve gittik, duşumuzu aldık, giyindik, çıktık.
Spor. Okul